Arkadaşlar YouTube tayfa hepiniz hoş geldiniz. Hocam kaldığımız yerden Car for Sale'e devam ediyoruz. Bak sekizinci bölüme geldik. İlgi büyük. İlgi çok büyük. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hocam. Siz istediniz, biz çekiyoruz. Güzel yorumlar geldi bu Car for Sale hakkında. O yüzden hazırsak oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Car for Sale'in yeni bölümüne başlıyoruz. Hazır mıyız? Bak enfes bir, enfes bir bölüm daha başlıyor şimdi. yüz otuz altı bin T L paramız var. Benim burada bir arabam daha yok muydu ya? Ne diyorsunuz? Bir dakika, beynim yandı. Benim burada bir arabamın daha olması lazımdı ama Allah Allah, ne vardı lan burada? Aa, benim B M W orada. Benim B M W orada lan. Arkadaşlar tekrardan videoya hoş geldiniz. Kanala abone olduysanız videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmeden önce de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ne anlatıyor bu demeyin ama bunlar gerekiyor. Teşekkür ederim. Şimdi biz şöyle devam edeceğiz. Ticarimiz var elimizde bak. Bu ticari kayış baba. Elle şu piyasa arabasını görmezsin. Bunları okutacağız. Ama önce ben şu B M W'yi alayım. Bu B M W'yi de bak, bu B M W'yi de satacağım. Yani ama kıyamıyorum. Kıyamıyorum. Kıyamıyorum ya. Olsun olsun, dur halledeceğiz. Tamam. Benim frenler bozulmuş. Bayağıdır kaza yaptık ya. Reis günaydın. Selamünaleyküm. Neyse hocam bekle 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 bak şimdi. Ne diyor hocam? Şu web sayfasına bir gir. Banka bize kredi vermiyor. Çulsuz diyor ama olsun. Ben halledeceğim onu. Onu ben halledeceğim. Sakin kalın. Sakin kalın. Ee, bizim bir tane, ben o arabayı nasıl sattığımızı hala düşünüyorum. Sonda bir araba daha olması lazımdı ama unutmuş olabilirim. Olsun. Karna e, ne diyor lan bu? Kia araba varmış bir tane. Bu Kia Karnaval. Bu herhalde bu ticariden bahsediyor hocam. Buna otuz iki bin T L'ye almışız. otuz altı bin kilometrede bu arabayı bulamazsın. Bak iki bin on dokuz yılı, iki bin on dokuz çıkışlı bir araba. Hocam buna ben elli milyar yazıyorum. Hayır hayır, elli iki bin beş yüz yazalım ki beş yüz liraya iki buçuk liraya pazarlığa koyalım. Aynen öyle. Abi bir tane de Octavia var. yirmi iki bin liraya almışım. yüz binde hasarı cartı curtuna bakayım bir kere. Dur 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 dur. Buradan geri gelmesi ölüm. Olsun. Böyle sıkıntılar olur. Ee, kirli diyor bu araba falan. E S P. Bu arabada her şey var hocam. Bu arabada her şey var. Şimdi bazı yorumlar gelmiş. Bu videoları, bu yorumları ay değerlendirmemiz lazım. Satıştan kaldır. Bu arabayı yirmi iki bin beş yüz aldık ya bak, otuz beş bin T L'ye satışa koydum şu an serisinden. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bazı yorumlar gelmiş. İşte ee, bu arabanın satış değerini öğrenmek için falan onların kilidini, yeteneklerini aç demişsiniz. Açalım. Gerçekten açalım. Ama ofisi de açalım önce. Ofisi açalım. Şimdi hemen bir müşteri gelmeden ben bir şeye gideyim. Ama dur, otobüse gideceğim ya. Arabayı salın. Araba vakit kaybı ha. Harbi söylüyorum. Bugün e, araba pazarı falan. Biz bugün mahalleye gidiyoruz. Temiz araba bulacağız. Bak mahalle arabası bulacağız. Semt arabası. Ya şu arabaya gireyim mi? Hiç girmeyeceğim. Abi lüks araba alacağız. Lüks. Bu ne? Bu ne lan dayı? Ne lan bu dayı? Bu hocam bu. Of ne gider lan bu. Selamünaleyküm. Supra mı? Supra mı? Bir dakika. Ya bir tık yeni kasaları olabilir. Hocam sen iki bin yirmi model arabaya kaç para diyorsun? Abi Supra elli dört bin lira diyor ama her yeri hasarlı. Hasarlı. Ben bu arabadan nasıl kâr edeceğimi bana söylersen bu arabayı al. Beni ikna etmen lazım şu an. Abi beni ikna etmen lazım şu an. Ee, raporun sahte olduğunu düşünmüyorum ya. Bayağı çünkü o yüzde otuz hasarlı falan. Ya bu hasarlı arabaları almamız gerekiyor mu? Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü bunlardan ben zarar ettim bir iki kere. O yüzden gözüm korkuyor. Bak bir tane daha bulduk. Bir tane daha bulduk Supra. Of of. Ama bu jant, bu jantı değiştiririz.
Selamünaleyküm ya. yüzde beş. Az önce yüzde otuz hasarlı arabayı vallahi sana elli sekiz bin liraya satıyordu. Almadım. Almadım ama senden bunu alabiliriz. Ekspertize bakmama gerek yok. Ekspertiz yapmayacağım seninle ama sıkı bir pazarlık yapacağız. elli yedi bin lira düş. altmış yedi bin diyorsun, elli yedi bin diyorum. Demek ki daha ucuza da alabilirdik. Neyse canımız sağ olsun. Oy Supra'ya binelim. Bak bu ne lan? Anam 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 anam. Lan ben bu işi biliyorum ha. Ben bu işi biliyorum. Arabaların üstadı benim. Baba sen Supra'yı nerede alıyorsunuz elli milyara siz? Ha, siz boş konuşuyorsunuz. Bak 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 bak. Abi duruşa falan bir bak. Oğlum araba gidiyor lan. Selamun aleyküm. Abla bu ne? Bu ee, Corolla mı? Corolla mı bu? Yani on numara. Elantra'ya da benziyor ama. Bir Corolla havası aldım. Avaro. Yani duymadım. Duymadım. Çok özür dilerim. Abla kilometresi yüksek. Gözünü seveyim. yüz otuz dokuz bin kilometrelik arabaya otuz milyar dersen bozuşuruz. Ama bu arabada üç üçkağıtçılık var gibi. Dur bakayım sağına soluna şu arabanın. Ama araba temiz lan. Arabada hasar yok lan. Ya varsa da büyük ustalığa helal olsun. Eğer şu arabayı tertemiz yapmış ustası, hem bu arabayı siz senle de bir pazarlık yapalım. yirmi milyar tut. Sıkı tut. Satmaz. Beklentinin altında. O zaman yirmi iki bin. O zaman yirmi iki bin. Ne diyorsun? yirmi iki bine ver alayım gideyim. Tertemiz hadi. Tertemiz. Sinirini kaybetmeye başlıyor. Artistlik yapıyor bana. Tamam yirmi beş bin abla. Daha da daha da çıkmam. Eyvallah, teşekkür ettim. Sağ olasın. Sağ olasın. Ama Supra'ya bineceğim. Bunu yolluyoruz. Güzel güzel. Bak çok seri başladık. Yine başımıza bir iş gelebilir. Ben ondan korkuyorum. Yani bu seri başlamalar çok sıkıntı. Of lan benim Supra'da iş görüyor lan dayı. Ana neyse dur halledeceğiz. Aa, bir aile arabası daha gider mi? Bir aile arabası daha gider. Yabancı plakalı. Abla yurt dışı mı bu? Belli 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 belli. E, bak plakadan belli. Bakayım içi falan güzel. Dışında falan bir şey yok abla. Bu da iyi gibi. Kral B M W'ye saygım olduğu için bu arabayı geri çekeceğim. Supra'ya da binsen saygı olacak. Saygı olacak. Evet. Abla kaç para diyorsun tut. elli dört bin lira param var. Üstüne de çıkamam. Ee, ne hiç hasar almamış gibi diyor. Hmm, elli bir bin lira diyor. Biz bu arabayı almasını alırız da biz bunu satabilir miyiz? Şu an tek sorunumuz bu. Ama aile arabaları gider bak. Aile arabaları gider. kırk bin lira. Ana ana dur abla yanlışlıkla yazdım. Dur. Sakin ol. Sakin, kızma ya. Hemen kızıyorsun ya. kırk bin liraya ver alıp gideyim. Ee, ödeme seçenekleri öyle bir dünya yok. Sen boş konuşuyorsun. Sen büyük boş konuşuyorsun. Arabayı durdurduk. Hocam ofiste müşteri var diyor. Gideceğiz de. Lan bir E otuz gider mi? E otuz temizse alıyorum. Bu temizse alıyorum. Bakayım. Önce benim bakmam. Oradaki en orijinal ekspertiz benim. Abla arabada vuruk var. Kaç para diyorsun? Oo abla sen ne yaptın? Araba ölmüş. Ölmüş. Kardeşim. La şu Passat'tan satsa alırdım inan ki de şu Passat'ları satmıyorlar ya. Aa, şurada araba. Bak bak bak. Ah yavrum benim. Lan ben. Dur dur dur. İş iş sürttük Supra'yı. Temiz aldık sürttük. Aa şu ne lan? Şu ne lan? Tesla değil lan bu. Ne bu? Oğlum bu araba durmuyor la. Lan araba gitti lan. Araba baga girdi. Olsun olur. Öyle şeyler olur. Öyle şeyler olur. Bu ne dayı? Ne bu lan? Ne bu lan? Ama bir şey diyeyim mi? Bu iş yapar gibi. Teyzem merhabalar. Merhabalar. Ne diyorsun? Tut yapıştın. Videoyu beğendiniz mi? Saygılar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. beş bin lira diyorsun. Niye? Niye bu bu kadar ucuz? Yani ne oluyor? Burada bir e, üçkağıtçılık seçtim. Citroen A dört diyor. beş bin lira diyor. Ben bu arabayı on bin liraya on beş bin liraya okutabilir miyim? Okutamam. O yüzden almıyoruz. O yüzden almıyoruz. Dükkana gidiyorum ben ya. Dükkana gidiyorum. Mahalledekiler adam öldürüyor ya. Siz, siz var ya büyük yani üçkağıtçısınız. Büyük üçkağıtçı bunlar ya.
Ana, arabanın içinden geçtik lan. Ya bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Arabayı mahvettik ya. Bizim bu arabayı tamire sokmamız lazım önce. Dur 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 dur. Yarışımız var mı? Yarışımız var mı? Ya bir şey diyeyim mi? Ay. Supra hangi arabayı tokatlar burada? Bakayım. Bunu tokatlarız. Bunu da tokatlarız. Abi B M W. Abla tut. Abla tut. Kaç biraz bahsi arttır ama. sekiz yüz elli yedi lira bahis ne abla ya? Hiç vermesen. Ben vereyim sana sekiz yüz elliyi, buradan git. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Gel şöyle yarışalım hadi. Hadi. Station Wagon. <clears throat> Volkswagen'le kapışalım. Hadi serisinden. Tutu. Oo. Ver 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 ver. Seri ver, seri ver, seri ver. Hocam bak bak nasıl tokatlanır bak. Volkswagen mi lan bu? Bilemedim bunu inan ki. Otomatik vitesten bu arabayı çıkarsak nasıl oluyor? Ha, yarışlarda otomatik vites yok abi. Bir şey diyeceğim, o çizgiyi geçiyor. Geç vites attık. Tokatladım şu an. Of. Baba tokat nedir, nasıl atılır adlı yarışmamızın sonuna geldik. Saygılar, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Abi tokatlıyoruz her türlü, her türlü. Abi bu e, yasa dışı bir yarıştı. Çünkü e, çünkü şey ne e, desenize, benim olmayan bir arabayla yaptık ya, o yüzden bu bir yasa dışıydı. Bunları satsaydınız alırdım. Ben gidiyorum. Şu arabayı tamire sokmam lazım. Bu arabayı tamire sokmam lazım. Bu arabayı, şu arabayı önce bir yıkatalım mı? Benzinlik bulmuşken. Oğlum bu araba durmuyor, durmuyor. Pişman oldum aldığıma ya. Durmuyor ya. Nasıl böyle Supra olur mu ya? Böyle Supra olmaz. Bu bozuk Supra. Ya reis, beni canımdan bezdirdiniz ya. Durmuyor diyorum, inanmıyorsunuz. Bu araba durmuyor diyorum. İnanmıyorsunuz da arkadaşlar. Ama olsun. Olsun. Şunu yıka. Bekliyorum. Etrafa bakıyorum. Reis çok mu daha işi? Ne oldu? Yıkama bitti mi? Bir dakika. Hava karardı. Benim arabam burada kaldı. Arabamı verin lan. Arabamı verin lan. Heh, iyi iyi. Bakayım nasıl yıkadığınızı göreceğiz. Ha, işi bırakıp gittiler lan yarıda. Öyle şey olur mu lan? Tamam tamam dur, hallettim hallettim hallettim. Şu arabayı ben bir hemen bir e, şey yapıp geliyorum. Durun. Tamir edip geliyorum. Bekleyin. Tamir de edemiyoruz ki arabayı. Görmüyorum ki. Tamam durun. Serisinden serisinden. Ya e, durmuyor bu araba, ne yapayım ben? Ben ne yapayım şimdi yani? Benim suçum mu? Öyle satacağım onu. Ondan kurtulacağım. Ben eve gidiyorum. Bir an önce yatmam gerekiyor benim. Uyku önemli arkadaşlar. Uyku önemli. Ben yatışı koydum. Eksi doksan sekiz bin T L artı arabada bir sürü masraf açtık. Bir sabah olsun. Ee, nasıl yapacağız? Nasıl yapalım bunu şimdi? Ben de o konuda hemfikir kalmamız lazım. Durun. Abi artık araba kullanmıyorum. Yani hem yakıt şeyinde olsun, ee, hem başka şeylerde olsun sıkıntı. Sıkıntı. Bugün bu arabaları satmamız lazım. Elimizde iyi araba var. Elimizdeki arabaları bir satalım. Hatta araba pazarı da açıkmış. Elimizde biraz da para var. Bunu bu sefer böyle koydum. İçimden böyle koyasım geldi yani. Bilemedim. Şunu da koyayım. Abi bundan ümitliyim işte. Bak ben. Bak ben bundan ümitliyim işte.
Abi araba budur bak. Bak duruyor, kalkıyor. O Supra ne olmuş ya öyle? Hoppa. Selamun aleyküm. Şimdi bizim hemen şu dükkanı açmamız lazım. Ondan sonra arabaları satılığa koymamız lazım. Bak çok seri, çok seri çalışıyoruz şu an. Yoğun bir mesai harcıyoruz. elli yedi bin T L'ye almışım ben. Ana. Supra'yı gerçi ben vurdum her yerini de. Tamam, bu Supra'yı yetmiş beş bin liraya satarsak büyük kar. Büyük kar. Ondan çok büyük zarar ettik. Bu ne? Kaputta var biraz yemişlik. Ee, yok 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 yokmuş pardon. Ama bu araba çok kirli. Bak bu arabayı yirmi beş bin liraya aldım ya ben. kırk beş bin T L'ye satacağım. Hadi elli bin T L. Bu arabadan öyle bir ümit var içimde. Şunu bir, şunu bir temizleyelim ya. Heh, ofiste müşteriler var. Müşteriler beklesin. Geliyorum. Oha, arabanın rengi başkaymış lan. Arabanın rengi değişti lan. Vay anasını be. Tamam, bagajı da silelim. Havanı da silelim, bagajı da silelim. Bu iş tamam. Bir dakika bekleyin. Müşteri akınına uğradık. Sebebi de işim, elimde işimin olması. Abla sana bu arabayı satacağım. Bekle, bekle, bekle. Şimdi hocam on numara beş yıldızız. on numara beş yıldızız. Deneyim puanımız var falan filan cart curt. Şimdi elimizi bizi bırakalım. Önce şu arabaya satışa girelim. Abi selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Abi bu o arabayı yirmi iki bin otuz beş bin T L para istiyorum. Seninle ortak bir payda da anlaşabiliriz. otuz üç bin ver al git. Ama kurtarmıyor işte beni. Yani ee, dur. otuz üç bin lira ver al git. Al git. yirmi yedi bin dolar öde. Ay, satmıyorum. Kardeşim sana satmıyorum. Abla buyur. Arabam tertemiz. Aynı fiyatı alıyormuş. Sattım. Sattım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Şu müşteri önce gelmiş. Ablam hoş geldin. Önce biz de kadınlara e, öncülük veriyoruz. O yüzden. Teklifimi kabul ediyor. Pazar abla ben bunun parasını arttırmıştım. Ben bunun parasını arttırdım. elli beş bin T L. elli iki bin değil. O dün yazdığım fiyat. Tamam hadi sana gönlün olsun. Tamam hadi gönlün olsun. Al git. Al git. Uzatmayacağım. Hoş geldiniz. Ben bu kapıyı temizlediydim. Abla yine pislenmiş. Yapacak bir şey yok. elli bin lira al git. kırk bin dolar. Yok. Ee, kral sen ne diyorsun? Al git. Al git. elli bin lira. Çocuk çocuk karı çocuk hiçbir şey yok bu arabada. Tertemiz lan dayı al git lan dayı, bak beni dinle lan. Lan beni dinle, pişman olmayacaksın. Ee, satmıyorum satmıyorum, hiçbirinize satmıyorum ben bu arabayı. Siz bu arabanın değerini vermiyorsunuz. O yüzden size satmayacağım bu arabayı. Abla çık da şu arabayı temizleyeyim abla. Aa, hiç terbiye kalmamış ya. Neyse neyse neyse. Tampon pis olabilir, olsun. Çamurdan geldik, çamurdan. İki renk farklı renk araba. Of oturtmuş ne biçim lan dayı. Bu araba kazalı abi buyur. Elimde süngerle yakalandık ama kusura bakma, yetmiş beş bin lira. Aynı fiyatı alabilirim diyor. Sattım. Sat abi, o Supra'dan kurtulmamız lazımdı yani. Ee, abla seninle anlaşamıyoruz. Gitmen gerekiyor buradan. Yani tamam, kaşın gözün gül yüzün de gerçekten gitmen gerekiyor. kırk, ama şöyle bir şey yapabiliriz. kırk iki bin diyorsun ya. kırk altı bin T L'ye ver git. Al git. Bakmıyor. Çok iyi. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu iş beni çok korkutuyor. Biz baya baya şey yapıyoruz. Kapıyı temizleyeyim. Her gidip geldiğimizde arabanın başka bir yeri temizlememiz gerekiyor. Öyle. Ee, bir de bir kere temizleyince de gitmiyor. Ben anlamadım yani bu işi. Bir araba pazarına gitmemiz gerekiyor ya bizim. Ee, araba pazarının yerini yine unuttum la ben. Yukarıdan da herhalde. Evet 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 geldim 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 geldim. Yine yanlış yere geldik. Ay şuyla yarışmayı çok isterdim ama olsun. Hiç vaktimiz yok, vaktimiz. Lan yine yar, yar, yanılttık yolu ya biz. Ben anlamadım bu işi ya. Ne tarafa gitsem hep ters yola gider mi ya bir insan? Bu nasıl bir bahtsızlık ya? Dur dur, araba pazarına gitmemiz lazım. Yatacaktım da.
Oy. Merhabalar. Arabayı da yolun ortasına aha da çektim. Abi senin önüne engel olmuyor değil mi? Önüne engel oluyorsa alayım. Olmuyor olmuyor. Merhabalar. Selamun aleyküm. Ay kaç para diyorsun Ferrari'ye? Kaç para diyorsun? Kaç para diyorsun? üç yüz oha. Sen ben ne kadar büyük fiyatla geliyorsam parayla siz o kadar çok diyorsunuz bu arabalara ya. Bu ne lan dayı? Bu ne lan? Abi bunu sat bana hadi. Anlaşalım. Abi yarış arabası her yeri mahvolmuş. Oha. Tesla mı lan bu? Oğlum ne ara kaza yaptınız lan yeni arabayla? kırk üç bin hasarlı, kaç para diyorsun? kırk bin lira diyorsun. Bunu satar mıyız lan? Ne diyorsunuz? Bir tane deneyeceğim. Bu arabayı alacağım. Bir tane deneyeceğim ama vazgeçtim. Anlık vazgeçiş. Anlık vazgeçiş. Ama şu Escort muydu bu? Bu arabaya kaç para diyorsun abla? Bu da hasarlı. on sekiz bin. Yok biz şunu yapacağız. Bak şu arabalar iyi gidiyor. Ne bu? Bakayım. Evet anladım şu an. Abla kaç para diyorsun? Ver gideyim. yirmi dört bin. Çok ucuz. Çok ucuz. Niye çok ucuz bu? Niye çok ucuz bu? on yedi bin liraya ver alayım. Bir dakika bu işte büyük bir bok var. Ee, on dokuza ver alayım gideyim. Daha da daha da çıkmam. Daha da çıkmam. Ben söyledim söyleyeceğimi. Abi bu araba gidiyor işte. Abi selamünaleyküm. Vallahi bıkmış gibi bir halim var pazarda. Erken geldin herhalde. Belli belli. Ekspertize falan bakmaya gerek yok. Ben bakayım bir kere arabaya. Ben büyük bir ekspertizim. Ee, ben bana bunu sattın şu an. Bana bunu sattın. Bana bunu de ki şu fiyata al git de. kırk dokuz diyorsun, kırk bin lira diyorum. Bence çok anlaşmalı bir fiyat. Ben, ben bu konuda arabamı satardım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bunu aracın önüne çektim. Ondan sonra bir tane de eski model bir şey gider mi lan? Abi bu e, G T A az oynamadık bu arabayı G T A'da. Oğlum kaç yaşındasın lan sen, bu arabayı başına bırakmışlar. Bu arabaya e, ekspertiz yapılır mı? Yaptım lan. Bir tane ekspertiz yapıyorum hadi. elli e, dur. üç yüz doksan bir. Belki ucuz alırız oğlum, bilemezsiniz. Arabada boya şeyleri var. Altında bir şeyler olabilir. Altında bir şeyler olabilir. Anam şimdi yaktım seni abi, şey yok. Racing kit demiş. Racing kit de yok. elli bin mi? Düş düş. Lan senin açığını yakaladım ben reis. Düşeceksin. Düşeceksin. Tamam kırk beş o zaman. O zaman kırk beş. Sen çok sinirlendin de hiç gerek yok böyle şeylere. Eyvallah biraderim. Eyvallah biraderim. Ee, benim araba dursun. Benim araba zaten nasıl hayatta kaldığını ben şüphe ediyorum benim arabanın. Bak bak alasıya arabayı temizliyoruz. Gördünüz biz böyle bir galeriyiz. Bu arada kanala abone oldunuz mu? O zaman videoyu beğenin. Videoyu beğenmeden önce de abone olun. Böyle bir ikilem. Bakayım rengine bir kere temizleyince. Oo, oo. Şurayı da. Dur ana ana kaportaları temizleyelim. Hem deneyim alalım hem de e, şey yapalım. Dur. on numara beş yıldız. on numara beş yıldız. Ee, bunu tamirhaneye yolladım. Şu Tesla'ya yapışacağım ya ama çok hasarlıydı. Buna baktık mı? Buna bakmadık. Merhabalar, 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 merhabalar. Abla elli sekiz bin dedin ya. Pazarlık yaptım seninle ben. Aa benim adam orada bakta kaldı. Adını siliyor. Tövbe tövbe. elli bin lira ver gideyim. elli bin lira net. Aa, öyle yapmak zorundayız. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. Ben gidiyorum o zaman bunu alıp. Burada araba kalmadı arkadaşlar. Anam, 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 anam. Bu ne lan? Biz nereden gelmiştik? Şuradan gelmiştik değil mi? O zaman buradan mı yakın oluyor? Evet.
Güzel, güzel. Bu arabayı çok beğendim. Bu arabaya büyük okutacağız. İki araba aldım geldim şu an. Durun. Ağzına kadar galeriyi doldurmuyoruz. Sebebi var. Bir sebebi var. O yüzden bu arabadan, iki arabadan iyi para yapacağız. Ben bu arabayı dükkana koyup gidiyorum. Tamam. Bu arabayı ben dükkana koydum ya şimdi. Gidiyorum, bugünü bitireyim. Yarın iş yapalım. Ne diyorsunuz? Bence gayet güzel bir fikir. Ya şu fikrin altında gerçekten de muazzam. yetmiş üç bin T L kar yapmışız. Baba bak bir dakika durun. Şimdi bizim bu hafta borcumuz bitecek. Asıl mevzu o. Biz bugünü hızlı bitirmeye çalışıyoruz ki şu borcu bitirelim. Bak çarşamba oldu. Ben şimdi on ikide her gün günü bitireceğim olabildiğince. Yine biz buna devam edeceğiz. Çünkü benim borçları bitirme ihtimalim çok düşük. Çok düşük. İki araba aldık. Araba bulamadık abi. Çünkü ya kazalı arabalar abi. Bütün arabalar kazalı neredeyse. Ana dur, arabaları şunları şey yapalım. Satılığa koyalım. Ee, bunu kaça aldık? kırk bin liraya aldık. Ne bu? Station Wagon'u. kırk bin liraya aldıysak yetmiş bin liraya satış. Ondan sonra diğeri kayış. Bak bu çok kayış araba. iki bin on beş model. yüzde altı hasarlı falan. Bunu da yetmiş beş bin yazdım. Hadi bakalım. Hadi bakalım göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Ee, benim karşıda bir tane arabam var. Onu da alıp gelelim. Güzel güzel. Bak cebimizde para var hep. Niye para var abi? Çünkü öyle olması gerekiyor. Oğlum bu şu hurdaları parçalayabiliyor muyuz da? Buralarda ne var? Teker. Mesela şu çekiç ne işe yarıyor abi? Bilemedim. Topladım. Radyatör, madyatör bir şeyler. Hurdacıya verelim. Reis sen de buradan alabiliyorsun bunu aslında. Beni yormana hiç gerek olduğunu düşünmüyorum saygılı. Bu ne abi, bu ne? Bu arabayı alsak. Dur dur dur, hallettim hallettim hallettim. Buradan içerilere giremiyoruz. Güzel bahçeymiş, şimdi fark ettim daha. Abi ustam ben bu arabanın tavanını silmemiş miyim ya? Bu araba geri geri giderken çok yavaş gidiyor. Aa, çok slow araba, çok ağır araba. Çok ağır araba. Bunu içeri sokayım ben bir saniye. Şimdi hoppa dedim. Bana bu arada bir yorum geldi. Yorumda da diyor ki hocam şu camları yık diyor. kırk beş bine almışız. seksen bine sattım. Çünkü nostalji o. O nostalji. O yüzden. Ee, şu diyor şuraları kır diyor. Bunlar böyle kırılmıyor. Ne diyor? N G beş ulaşılamıyor mu diyor. Yok ulaşıyor. Buradan dolaşıyor. Buradan dolaşıyor. Ofis kapalı. Boşa bekliyoruz müşterileri. Neyse hocam ofiste müşteri var diyor bize. Aa abim gelmiş. Akın akın geliyorlar. Akın akın. Dur dur dur. Abla hoş geldin. Hoş geldin. Arabam temiz. yüz kırk bir binde. E, yeni aldım geldim daha. altmış sekiz bin lira sat. Hiç pazarlık yapmaya gerek yok. Gayet güzel bir fiyat verdi. Reis seksen bin ama nostalji. Bak ee, yetmiş üç bin diyorsun ya sen bunu. Nostalji bu ama. Ya büyük nostalji. Çok büyük nostalji. Ama gönlün olsun. Gönlün olsun. Bu arabaları herkes istemez. Çok az sağında solunda boya şeyleri var. Pazarlığa tutuşalım. yetmiş yedi bin liraya al git. Ne diyorsun? Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Tamam. Güzel. Güzel iş yaptık. Ne diyor? Açık arttırma birde başlayacak diyor. Açık arttırmaya girelim. Açık arttırmaya girelim. Para bok bizde. Ama bir şey diyeyim mi size? Ben bir Şahin almıştım ya. üçüncü bölümde. O Şahin'i çok ucuza sattık. Biz açık arttırmadan çok iyi alsak bile tertemiz arabayı. Niye öyle olduğuna dair bir fikrim yok. Müşteri gelmeyecek gibi. Bu araba griymiş oğlum ya. Bu araba griymiş ya. Hocam hemen geldim. Bir saniye hocam. Bir saniye hocam. Bir saniye sana temiz satacağım hocam. Tamam. Ne biçim? Çok on numara. on numara. Abi bu pis. Pis diye böyle duruyor yani. Yanlış olmasın. Boya falan değil. Biz boyla öyle araba satmıyoruz.
yetmiş beş bin lira diyorum. Oğlum bir şey diyeceğim. Herkes çok basit almaya başladı. Bizim fazla para satma koymamız lazım. Sat. Harbi söylüyorum. Herkes o paraları onaylıyor oğlum. Bu işte bir sıkıntı var. Benim benim Mers şeyi alalım arabayı. Araba pazarından benim arabayı alalım. E, açık arttırmaya gidelim. Araba da öldü. Hadi hadi açık arttırmaya, açık arttırmaya. Aa, ana. Araba yanıyor lan. Patlar mı bu? Bu arabayı ben e, tamir alanına gönderiyorum. Araba orada yanıyor. Selamünaleyküm ama çok bağırıyorsunuz. Reis günlük biletimi ver. Ben buraya çöküyorum şimdi. Hadi. Hadi bakalım. Oo, açık arttırmadan B M W gider mi bize? Ben de isteyeceğim. Ben de alacağım. Ben de alacağım. otuz sekiz bin lira. Verdim. Az değer vereceksin. Ver. kırk beşe kadar alsak yeter. Piyasa değeri zaten arabanın sağlam. Okuturuz. Salın arabayı da alayım. Arabayı salırsanız alacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak bok yoluna gidiyor araba. Güzel. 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 Oo, hasarlı ama bu. Oğlum açık arttırmada hasarlı araba mı satılır lan? Tamam, üç beş kere deneriz. Verirlerse alırız. Vermezlerse uğraşmayız. otuza kadar yolu var bu arabanın. Son. Son almam. Geç o arabaya geç. Oo, bu ne hocam? Golf mü? Kesin alıyoruz gidiyoruz. Kesin. Yani kendime bile alabilirim bu arabayı. Fazla verdim ki arttırmasınlar. Tamam. Abi golf. Piyasa golfü. Piyasa golfü alıyoruz şu an. Piyasadan. Şeyden. Pazardan. Oo. Oo. Audi mi? Q yedi mi? Yapıştık. Yapıştık da niye ucuz? Eski araba diye mi ucuz? Tamam ben onu okuturum. Ben onu okuturum. Ben onu da alacağım. Açık arttırmadan büyük vurgun yapıyoruz. Büyük vurgun. Salın lan arabayı. Oo. Çok iyi lan. Çok iyi lan. Hepsini aldım. Bak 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 bak. Gıcır. Bak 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 bak. Bu golfü şimdi şeye sokuyoruz. Önce şunu götürelim. Ben bunları götüreyim garaja, sonra görüşelim. Hatta şey yapalım. Şimdi e, Audi'yi bıraktım. Eve gidelim. Golfü deneyelim. Eve gidelim. Oo. Eve gidelim. Golfü deneyelim. Yine yanlış yoldan geldik. yüz otuz sekiz bin lira. Güzel, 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 güzel. yüz otuz sekiz bin lira kar, e, kar etmişiz. Bir de şu var. Şu an iyi para yapıyoruz. Bak büyük para kasmaya başladık. Büyük para kasmaya başladık. üç beş araba sonra fel fena olacağız. Fel fena olacağız. Şuradan gideceğiz. Ama şey var. İşte şey... E, yırttık yırttık. Bugün de açık arttırma varmış. Ama biz o işi yapamayacağız. Bu arabanın boya ihtiyacı yok ki. Ama pastacılığı koydum. Pastacılığı koydum. Şunu ben bir temizleyeyim, durun. O zaman bir şey diyeyim mi size? Bu arabayı, bu arabayı mesela falan kırmızı falan yapamıyoruz diyor hocam. Aa yaptım inan ki. İnan ki yaptım. Uf. Uf. E niye olmadı? Oo, ne biçim. Dur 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 dur. Bu arabayı yapıyoruz yapıyoruz. Bir de jant takacağım ben buna şimdi. Buna ben şimdi bir de bir jant takacağım. Ee, drift kiti, turbo, yarış kiti, süspansiyon. Dur. Uf, ne biçim? Ne biçim oldu?
Ne biçim oldu? Plakayı da T R plakayı koydum. Dur. Ne gider? Hangi jant gider buna? Şu mu? Uf. Uf. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Para harcadım. İyi para harcadım. İyi para harcadım ama değdi. Gel gel. Gel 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 gel. Uf. Şuna bir bak. Şuna bir bakıyorsunuz seri. Seriye bakıyorsunuz. Seriye bakıyorsunuz. Of. on numara değil mi? on numara değil mi? Bir şey değil mi? Çok ara- arabaları çok fazla modifiye edelim mi? Ne diyorsunuz? Yorumlarda bunu mutlaka belirtin hocam. Yorumlarda bunu mutlaka belirtin. Şimdi ben eve gidiyorum. Bir gün daha yatacağım. Bir gün daha yatalım ki hızlı bitsin. Çünkü dediğim gibi ihtiyacımız şeye ihtiyacımız var. Kredi çekme ihtiyacımız var bizim üç beş gün sonraya. Hızlı bitsin. Hızlı bitsin çünkü. Nereye gidiyoruz? Açık arttırmaya gidiyoruz. Ofis. Açık arttırmaya gidiyoruz serisinden. B M W'm vardı. O B M W'yi de alıp geleyim. Cuma'ya geldik hocam. Cuma'ya geldik. Borçları bitirmemize çok az kaldı. Borçları bitirmemize çok az kaldı. Bütün mücadelemiz ondan. Şimdi bu arabayı da yapsak mı bilmiyorum ama bu araba da pis ya. Şu arabayı ben hızlıca bir yıkayıp geliyorum. Bekleyin. Piyasa B M W'si yapacağız bunu. Bak bunu büyük piyasa B M W'si yapacağız. Golf'ü ve bunu piyasa arabaları satmaya başladık. Sırf piyasa arabaları satmaya başladık. Dur. Dur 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 dur. Piyasaya yön veriyoruz. Piyasaya yön veriyoruz. Bambaşka bir serüven. Bambaşka bir serüven. Neyse bitiyor mu? Ya seri biterse sevinirim ya. İşimiz gücümüz var. Yarasa falan var la. Baksanıza yarasaya. Yarasaya bakın. Tun, tun. Egzoz megzoz ekleyebilsek on numara olurmuş. Dur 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 dur. Nereye geldik? Ama önce önce bir rengini değiştirmemiz lazım. Şu araba çıktığı an giriyoruz içeri. Heh, bu arabanın rengini değiştireceğiz hocam. Bu arabayı piyasa B M W'si yapacağız. Dur. Oo, ne yapalım? Dur hocam, dur hocam, dur. Oy güzel oldu değil mi? Dur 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 dur. Hallediyorum ben şimdi. Metalik değil abi. Full böyle olacak. Çık. Uf bak. Şu an şey demeyin. Hocam ya parayı mahvediyorsun, çarşı ediyorsun demeyin. on numara olacak. Bekleyin. Bekleyin. Abi biz eğlencesine, zevkine e, gerçek role play yapıyoruz. Gerçek role play yapıyoruz. Bak seyret şimdi. Seyret şimdi. Yarış kiti koydum. Hatta B M W'de drift kiti olur. T C S koydum. N O S koydum. Bak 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 bak. Uf. Uf. O böyle teker dibine kadar girecek böyle. Heh, ışıklandırma diyor. Tamam onu da koydum. Plakayı da T R plaka koydum. Zaten T R'ymiş. Buradaki jant seçimimiz önemli hocam. B M W'ye ne gider? Hadi bakalım. Hadi bakalım ne buluyorsunuz? Bak yanak, büyük yanak falan var. B M W jantı bulmamız lazım bir tane. Ana. Uf. Aynısından mı? Bu ne? Evet, bu B M W'ye göre güzel bir jant bulamadım ben ama en güzeli şu gibi. Şu gibi. Ne diyorsunuz? Güncelledim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Yerle bir. Yerle bir. Yerle biriz. on numara. on numara. on numara. Uf. Abi çok iyi değil mi? Uf.
Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Evet. Piyasa arabalarını aldık. Şimdi hocam size soru. Arabaları full modifiye edip mi satalım? Alıp alıp satıp para mı yapalım? Mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ama şimdilik Tura Galeri'den bu kadar. Cuma oldu. Büyük ihtimalle iki gün sonra da oyun içinde biz krediyi bitireceğiz. Yeni kredi çekeceğiz. Muazzam bir dekorasyon yapacağız. Artık yeni başlayacak oyun serisi. Neredeyse sayılır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Arabaları değiştirdik falan filan. Artık kâra geçtik. Yavaş yavaş büyük kâr ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı tekrardan unutmayın. Kucak dolusu sevgilerle. Bay bay. Bay bay. Bay bay.